Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Fenerbahçe ile alakalı bir içeriği tartışacağız, bir içeriği konuşacağız. Neyi mi konuşacağız? Fenerbahçeli olmanın 5 zorluğu. Arkadaşlar öncelikle Fenerbahçeliyseniz kabullenmeniz gereken, alışmanız gereken en önemli şey sevdiğiniz insanlar kulüpten erken ayrılıyor. Hatta erken derken kötü ayrılıyor da diyebiliriz. Buna örnek olarak 1, 2, 3, 4 ve 10. Bunların hepsi çok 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 erken ve kötü şekilde ayrıldılar. Yani aslında onu pek erken diyemeyiz ama sonuç olarak kötü bir şekilde ayrıldı. Henüz gidişine hazır değildik. 2 2 2 2. Fenerbahçe'de taraftarın değil yönetimin istediği oluyor. Bu her konuda böyle. Taraftar bir futbolcuyu çok sever, yönetim sevmiyorsa gönderir. Fenerbahçe bir teknik direktörü çok sever, yönetim sevmiyorsa gönderir. Fenerbahçe bir futbolcuyu hiç sevmez, yönetim çok seviyorsa o adam sürekli olarak oynar. Fenerbahçe'de taraftarın değil yönetimin istedikleri olur ve taraftar da kabul etmek zorunda kalır. Üzgünüm ama taraftarın değil yönetimin olan bir kulübüz. 3 3 3. Roberto Carlos 3'ü. Her sezon mutlaka ve mutlaka bir mevkimizde eksik olur. Hatta en az bir mevkimizde olur. Yani ben 23 yaşındayım. Yaklaşık olarak bir 15 senedir falan Fenerbahçe'yi kendime bilerek izliyorum. En iyi sezonumuzdan en kötü sezonumuza kadar mutlaka bir mevkimizde devamlı olarak eksik oluyor. Yani puzzle'ın devamlı bir parçası eksik. Forvet gelse orta saha olmuyor. Orta saha gelse defans olmuyor. Defans gelse orta saha olmuyor. Onu söyledim. Kaleci hep oluyor. Yani sonuç olarak bir mevkide devamlı olarak bir eksiklik yaşıyoruz biz ve bu durumu sonuna kadar benimsedik. Örnek olarak da bu sene orta sahamız yok. Bundan 2 sene önce forvetimiz yoktu. Ondan 2 sene önce stoperimiz yoktu. Devamlı olarak bir şeylerin eksik olmasını biz kabullendik ya. 4, 4, 4. Stefan Appiah 4'ü. Kaos ve krizleri seven bir kulübüz. Bunu çok net olarak söyleyebilirim. Arkadaşlar Fenerbahçe kulübü kaos ve krizlerden besleniyor. Ve bunu da bütün gönül rahatlığımla söyleyebiliyorum. Yani biz en mükemmel sezonumuzu bile kendi içerimizde çıkardığımız bir kaosla bir anda alevlendiren, mahveden, bütün iyilikleri unutturan bir camiayız. Örnek mi istiyorsunuz? İzleyelim.
Sizi bir daha bu stada sokmam. Terbiyesizler. Ahlaksızlar. Paralı köpekler. Bu kadar ağır hakaret ediyorum.
Evet, bu izlediğiniz görüntü bir şampiyonluk kutlaması görüntüsü. Şampiyonluk kutlamalarından bir görüntüydü bu. Başkan taraftarı azarlıyor. Hem de şampiyonluk kutlamalarında. Örnekleri çoğaltmak çok kolay. Hemen bir örnek daha vereyim. Muhteşem bir sezon geçirmiş Alex de Souza'yı ertesi senenin daha başındayken gönderdik.
Öyle mi?
Doğru. Doğru. Söyle. Herkes duysun.
Bir başka örnek vereyim. Muhteşem bir sezon geçirmiş, tek başına şampiyon yapmış denilebilecek Pierre Van Hooijdonk'u ertesi sene sindirdik. Yani Fenerbahçe mutlaka ve mutlaka kaos ve krizle devamlı olarak başa çıkmak durumunda. 5, 5, 5. Türkiye'nin net bir şekilde tartışmasız olarak en sevilmeyen kulübüyüz. Hadi bir kişi de çıksın desin ki hayır Fenerbahçe en sevilmeyen kulüp değildir desin. Bence tartışmaya son derece kapalı olan bir mevzu. Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu, Bursalısı birbirleriyle zaman içerisinde sürtüşebiliyorlar. Kavga edebiliyorlar, sorun yaşayabiliyorlar ama gün geliyor meseleye Fenerbahçe dahil olunca bir anda hepsi birleşip Fenerbahçe'yi karşılarına alıyorlar. Net olarak Türkiye'nin en sevilmeyen kulübü Fenerbahçe'dir ve taraftarından yönetimine, yönetiminden muhabirine kadar bütün Fenerbahçeliler bu durumla başa çıkmak durumundadır. Evet, Fenerbahçeli olmanın 5 zorluğu kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Tabi istersek maddeleri çoğaltabiliriz ama temelde aklıma gelenler bu şekildeydi. Yoksa hani düşünsem ne maddeler eklerim buraya. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum bir Fenerbahçeli olarak. Yönetim istifa ve çağrı Ali Koç. Ali Koç'un geldiği gün Fenerbahçe taraftarının bayramıdır. Artık kavuşma vakti geldi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan beğenmeyi ve aynı zamanda kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca aklınıza başka zorluklar geliyorsa Fenerbahçeli olmakla alakalı onları da yorum kısmından ve Instagram'dan bana iletmeyi lütfen unutmayın. Belki bu serinin bir ikincisini falan çekeriz bu videonun. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
9 yaşında düşlerinde özgür dünya. Öptüğü çubuklu forma yaşayacak anısına. Ali İsmail Korkmaz, Fenerbahçe.